Bugün Genelkurmay Başkanı Suleyman Shah mesajını gönderdikten sonra Polatlı'ya gitti. Gerçek mermilerin kullanıldığı Ateş Serbest tatbikatına katıldı. Sanki Suleyman Shah için yapılan planların tatbikatıydı bu.
Süresi 22 saniyedir.
Ortada Genelkurmay Başkanı, iki yanında kuvvet komutanları. Komuta kademesi savaşa hazırlık tatbikatı için tam kadro orada. Mermiler, füzeler, bombalar gerçek. Hedefler havadan, karadan tam isabetle işte böyle vuruluyor. Yer Ankara Polatlı, görüntüler Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın Ateş Serbest tatbikatından. 15 birliğin katıldığı tatbikatın son günü son savaş taktikleriyle nefes kesti. Gözcü bir mini insansız hava aracı önce keşif yaptı. Düşman mevzilerine ilk harekat kara unsurlarıyla geldi. Roket atarlar, tank savarlar, hava savunma silahları hedefleri tek tek yok etti.
Vur deden hakkı için.
Türkiye-Suriye sınırında aldığı görevlerle bilinen fırtına obüsler de oradaydı. Komuta kademesinden en büyük alkışı da onlar aldı. Ve hava unsurları. Yine sahnede milli imkanlarla üretilen diğer araçlar. ATAK taarruz helikopteri ve Cirit isimli lazer güdümlü füzeler.
İsabetin yanında
Ateş Serbest komutanlarla çekilen toplu fotoğrafın ardından sona erdi. Özetle asker biz her şeye hazırız mesajı verdi.
Çelik Kartalı. Kara